Merhaba arkadaşlar. Organik sentezlerde grup koruma dersimize hoş geldiniz. Bu 15. dersimiz. 14. dersimizde grup korumanın asetal ve ketallerle yapıldığını öğrenmiştik. Şimdi burada bir aldehit çizdim. Aldehit yapısını görüyoruz. Aldehit yapısına bir alkol katıyorduk. Alkol katarak bir hemi asetal elde ediyorduk. Bakın burada işte hemi asetal elde ediyorduk. Kısa bir özet. Hemiasetal elde ettikten sonra tekrar bir alkol, tekrar bir ikinci alkol katıp asetal elde ediyorduk bu sefer. Asetalimiz de bu arkadaşlar. İşte burada. Daha sonra bu asetal molekülü bazlara karşı korunmuş oluyordu. Şimdi bunu göreceğiz burada hızlı bir şekilde. Öncelikle alkolümüzü nükleofilik atak yaptıracaktık arkadaşlar. Nükleofil neydi? Oksijenin üzerindeki non-bonding pi bağlar eksi olarak davranıyordu. Yani nükleofil olarak davranıyordu ve de karbonilin karbonuna, aldehitin karbonilin karbonuna atak ediyordu. Burada aldehitin karbonuna atak ettiği anda oksijen nasıl şu pi bağlarını oksijen karbona verdiği için, karbonla arasında bir bağ oluşmasını sağladığı için direkt kendisi artı pozisyona geçiyordu arkadaşlar. Daha sonra bu bağlar aynı zamanda bu aşağıdan atak ettiği anda şuradaki pi bağları da oksijenin üzerine itiliyordu. Aşağıdan bu atak edince burada yukarıya doğru itilir arkadaşlar. İtilince ne oluyordu? Bu bağlar non-bonding'e dönüyordu ve de eksi oluyordu. İşte onu da burada görüyoruz. Eksi olmuş. Daha sonra hidrojenimiz olduğu gibi kalıyor. İşte bu etilen glikol arkadaşlar, aslında bu alkolümüz etilen glikol seçtik. Burada CH2 var. Burada bir tane daha CH2 var. Onu biliyoruz. Ve ayrıca bu ikinci aşamaya geçtik şimdi. Burada asidik ortamda kolayca protone oluyor. Yani protone olmak ne demektir? Hidrojen artı almak demektir. Asidik ortam hidrojen artının bol olduğu bir ortamdır. Bu oksijen eksi olduğu için çok kolay bir şekilde hidrojeni alıyor. Aynı zamanda bu oksijen artı olduğu için bu da deprotone oluyor arkadaşlar. Bu hidrojen buradan ayrılıyor. Üçüncü aşamaya geldiğimiz zaman bakın artık burası OH oldu. Hidrojeni kaptı bu, OH oldu. Burası O ve bu aşamada hemi asetalimizi elde ettik. Niye? Çünkü bir tane hidroksi grubumuz var. Bir tane hidroksi grubumuz var. Bir tane de alkoksi grubumuz var. OR'ydi alkoksi grubu hatırlarsanız. Peki bu nasıl oldu?
İşte bakın buradaki buraya kocaman bir R çizebilirim aslında. Tüm bunlar bir R aslında. O, R. Şu grup R. Şimdi ikinci alkolümüzü nasıl katacağız? İkinci alkolümüz de buradan katılacak arkadaşlar. Şuradaki oksijenden katılacak. Buradaki oksijenin pi bağlarından katılacak. Hemen bakıyoruz öteki aşamaya. Ayrıca yine burada da bakın burası eksi pozisyondadır ve de kolayca asidik ortamda protone olur arkadaşlar. Hidrojen alır ve H2O olarak yapıdan ayrılacaktır bu. Nasıl ayrılacak? Bu oksijen buraya atak ettiği anda karbona şuradaki hidrojen yukarıya çıkacak ve bu H2O ayrılacak yapıdan. Şimdi onun nasıl olduğuna bakalım aşağıda. İşte bakın hidrojen ayrıldı, H2O ayrıldı ve buradaki hidrojenimizi görüyoruz, yukarıya çıktı. Buradan OH'ımız buraya bağlandı. Bağlandığı anda ne oluyor arkadaşlar? Atak etti ve bağlandığı anda bu oksijen artı pozisyona geçti. Şimdi bu oksijen artı pozisyona geçtiği için buradaki hidrojen kolayca deprotone oluyor arkadaşlar. Buradaki hidrojen deprotone oluyor. Son aşamada ise gördüğünüz gibi hidrojen çıktı ve yapımızda asetal yapısını elde etmiş olduk. Bunu da şöyle biraz aşağı alalım. Asetal yapısı arkadaşlar. Bu da nedir? Bir asetaldir. Yapıda iki tane OR alkoksi grubu var. O nasıl oldu? Ona da bakalım. Bakın aslında burası bir R'dir. Burası da bir R'dir. İşte böyle. Şimdi siliyorum bunları. Gerek yok yazmaya. Bu asetal arkadaşlar. Şimdi bu ne oldu? Bu molekül bazlara karşı, OH'lara karşı korunmuş oldu. Yani artık burası bir kalkan gibi düşünün. Bu korundu. Etilen glikol molekülümüzü korudu. Aldehit molekülümüzü korudu. Neye karşı? OH'lara karşı. Artık bu adam OH'la reaksiyon vermeyecek. OH buna yaklaşmaya çalışsa bunu engelleyecek yani. Bu etilen glikolümüz OH'ı engelleyecek ve reaksiyon verdirmeyecek.
Dolayısıyla yapı değişmemiş olacak. Bu organik sentezlerde yapının değişmemesi bizim işimize yarayabilir. Farklı grup yapıları isteyebiliriz. Bu çok kullanılır. İşte arkadaşlar burada aldehite alkol katarak asetal elde etmesini gösterdik. Aynı zamanda önceki dersimizde de göstermiştik. Ketonlara alkol katarak bu sefer de ketaller elde edebiliyorduk. Bu sefer de ketonları koruyorduk. Şimdi burada aldehitleri korumuş olduk. Eğer tekrar açmak istersek yapıyı aside yatırırız ve aynı yukarıdaki gibi asit dediğimiz H3O excess arkadaşlar. Fazlaca H3O. Tabi bu artı olacak şurada bir tane. Asitik ortamın artısı. O zaman bu yapı ne olacak? Etilen glikol alkolü açılacak buradan. Tekrar yapımız yukarıdaki asetal yapısı, aldehit yapısına dönüşecek. Yukarıda da bakalım yapıya tekrar. Aynı bu yapımıza tekrar geri döndü. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki derslerimizde.